Evet.
Geliyorsun balığınla gidiyorsun. Tabii nasibinde varsa.
Evet.
Mesela biz akşam suyuna geldik. Bir şeyler çıktı ama sabah mesela yokmuş.
Evet, sabah olmadı mesela.
Aynen. Evet abi.
Şu şekilde kenarlarını da şu şekilde
Bak jilet gibi yaptı, gördün mü bak.
düzlememiz gerekiyor. Ve şöyle
Bak ip gibi.
tam ip gibi olması gerekiyor.
Bak takarken de en başını takıyor. Ondan sonra ki iğneleri öyle bir geçirmen lazım ki böyle sonuçta böyle dümdüz olacak, tamam mı? Ee, eğer böyle yamuk takarsan yem düzgün işlemez. Yani rapalın arkasındaki yem zargana havası vermez. Ee, o zaman da
Yani şey, e, severek yapıyoruz. Bu balık da çok akıllı bir balık.
çok zeki ya.
Şöyle baktığımız zaman böyle şöyle dümdüz olması gerekiyor.
Bak dümdüz olacak böyle. Tamam mı?
Evet.
Böyle ufaktan salıyoruz.
Bir dakika bekle.